Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte villa evimi düzenliyoruz. Hadi başlayalım. Şimdi açtım buraya. Mutfak güzel gibi duruyor. Güzel. Mutfağı değiştirmeyeceğim. Şöyle bir ayar yapalım. Şöyle. Buraya böyle bir ayar yaptım. Ay, halı gidiyordu. Şöyle. Perdeleri değiştireceğim. Şöyle canım perdelerim. Perdelerin yerini değiştirmeyeceğim burada arkadaşlar. Şöyle değiştiriyorum değiştirebildiğim kadar burada. Şöyle bir renk yapayım. Uyumlu olur. Şu renk, şu renk, şu renk, şu renk. He, tamam. Burayı da aynı yapacağım bu kısmı. Bu kısmı perde yok, tamam. Ay, kapattım şimdi. Hemen böyle havuza falan geçelim. Burada da yapacağım birkaç değişiklik var mı bakıyorum. Yok gibi. Yok. Hayır, yok. Tamam. Devam edelim. Hemen ikinci kata bakalım. İkinci kat çok değiştireceğimi düşünmüyorum. Zaten değiştirmiştim. Böyle bakıyorum öncelikle. Yok, değiştireceğim bir şey yok buradan. Tamam, hemen üçüncü kata geçelim hızlı hızlı. Şöyle bakıyorum hemen. Değiştirebileceğim bir şey varsa değiştiriyorum. Bunları yerlere atmış bu. Ay, hemen koyalım. Akıllı saatini, telefonunu ne yaptın? Şu kafacığım. Şöyle. Bakıyorum hemen diğer tarafa. Diğer taraftan da yok. O zaman görüşürüz arkadaşlar.